Evet, Kütahya Ilıca Hamamları Sarıkız tesislerindeyiz. Yukarıda lobide odamızdan aşağıya iniyoruz ve buradan görüldüğü üzere herkesin kıyafet dolapları var. Tabii ki bizim biz biraz özel bir odada konakladık. Buradan okuyoruz. Şöyle. Burada gayet güzel tasarım yapılmış. Şimdi gidiyoruz buradan. Uyarıları okuyoruz. Evet. Kütahya Ilıca Sarıkız Termal Tesisleri. Sol tarafımızda tuvalet, burada duşlar var. Biz önceden duşumuzu almıştık zaten. <clears throat> Evet, buradan giriş yapıyoruz. Şöyle. Burada mükemmel büyük bir havuz bizi karşılıyor. Termal olarak. Evet, Aziz abimiz orada. Termal su havuzu sürekli tazeleniyor. Ve gördüğünüz gibi berrak gibi gayet güzel gözüküyor. Birazdan suya beraber gireceğiz telefonla. Ama buradaki locamıza bir göz atalım. Evet, burada bir tane taşımız var. Şöyle localar var burada. Çeşitli. Evet. Burada görüldüğü gibi ozon şampuanımız, küvet taşı, kişisel malzemelerimiz ve burada böyle bir dizayn var. <clears throat> Terliklerimizi buraya bırakıyoruz. Evet. Buradan şu gözlüklerimizi takıp havuza gireceğiz. Gözlüklerimizi bir yıkayalım burada. Evet. Şimdi havuza girmeye gidiyoruz. Çok fazla insanları çekmemeye çalışıyorum. Evet. Şimdi gözlüğümüzü takıp beraberce suya gireceğiz. Suyun içini de beraberce bir görelim. Evet, şöyle siz biraz suyu seyredin.
Evet, ben de gözlüklerimi taktım. Birazdan suya gireceğim. Bir beş on dakika zaman geçecek suda. Daha sonra çıkacağım ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. İnsanları çekmemeye çalışıyorum. Çünkü herkesin kişisel hakları var. Böyle gayet güzel, temiz, şifalı bir Kütahya, Ilıca, Sarıkız Termal Hamamları. Evet, suya giriyoruz şimdi. Evet. Gayet güzel çekimimiz devam ediyor. Bir de şu suyun akışını kontrol edelim. Yüzerek gidelim. Evet. Yüzerek buraya kadar geldik. Şu suyun akışını bir kontrol edelim. Evet, çok güzel desenli bir şekilde buradan su akıyor. Ve sırtımızı buraya suya dayayacağız. Buradan şifalanmaya çalışacağız. Böyle. Aynı şekilde bir tane daha diğer tarafta var. Şöyle şuradan yakınlaştırabiliyor muyuz bakalım. Evet. Diğer tarafta da bir tane akıyor böyle. Evet. Son bir defa daha suyun altına dalayım. Ondan sonra videoyu kapatayım.
Evet, artık kapatabilirim.